Bu arkadaş evlenmek istiyor. 500 lira 1 trilyon, 1 trilyon başlık parası. Yazık günah değil mi abi bize 500 bin lira 1 trilyon para abi. Ben 1 trilyon 1,5 trilyon para verdim abi evlenmek için. Yazık günah değil mi?
İmkanlarımız da yok. Aslen Şanlıurfalıyım. Doğma büyüme Adana. Konumuz tabii ki de başlık parası. Benim gibi nice gençler var. Evlenmek isteyip de evlenemeyen. Gençlerin sesi olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Günümüzde ise evlilik bu kadar zor oldu ki artık gençlerin gücü yetmeyince kolay yollara, haram yollara başvurulabiliyorlar. Şu ana kadar 600 bin, 700 bin başlayan fiyatlarla abi. Biz mal almıyoruz, araba almıyoruz, ticaret yapmıyoruz. Evlilik Müslümanın işidir. Biz kötü yoldan kaçmaya çalışıyoruz. Haram yollardan kaçınıyoruz. Şu an bir kız istetmede başlık parası 500 bin, 600 bin, 1 trilyon. Bazılarına göre 1,5 trilyon. Yani bu insanlık mı? 50 yıl önce Kibar Feyzo'ya mı dönelim yani? Ne? Tamam tamam.
Abi şu an bizim Urfa 500 milyar para, 1 trilyon para. Bu gençler hepsi evlilik istiyor.
İple iple.
Kendimi intihar edecektim. 8 kere istettim vermediler abi.